Merhabalar, Azide Hobi'ye hepiniz hoş geldiniz. Gelen hediyelerim vardı ve ben de ufak tefek alışveriş yaptım. Şu anda en sakin, en böyle dingin halimdeyim. Çünkü çok şükür Betül'ü uyuttum ve sakin bir şekilde video yapacağım. Şimdi öncelikle ben de alışveriş yaptım ama hangilerinden başlasam bilemiyorum. Önce şu kremden başlayacağım. Şöyle. Şimdi öncelikle bu kremden başlayayım. Bu arkadaşımın bana hediye gönderdiği yazıyor burada. Göz kremi ve yoğun bir şekilde e, zengin nemlendiriciye sahip. Açayım da göstereyim. Kullanıyorum. üç dört gündür kullanıyorum hatta. Krem çok gerçekten hoş. Güzel. Hatta ben bunu niye bıraktım? Neyse şimdi uğraşamayacağım. Güzel bir krem. Gerçekten e, faydasını da görüyor muyum? Evet, göz kenarlarımda mesela benim hafif hafif böyle kırışmalar var. Onlar sürekli yumuşak olduğu zaman kırışma biraz daha tabii engellenmiş oluyor. O yüzden krem gerçekten çok güzel. Yine arkadaşımın bana hediye gönderdiklerinden devam edeyim. Wet n Wild'ın bu farı bir, iki, üç, dört, sekizli far. Ee, çok uygun bir marka ve pigmentleri de çok yüksek. Şöyle göstereceğim hemen. Yani bütün renkler o kadar bir hemen e, kendini belli ediyor. Hiç böyle fazla sürmenize gerek kalmıyor. Bunun yapısından çok memnun kaldım. Bir şey de çok benzettim. Silikle birbirlerine çok benzettim. Şu rengi de görüyorsunuz. Ne kadar kolay bir sürülme e, olduğunun da farkındasınızdır gerçekten. Far çok e, başarılı. Bu fiyata, yani böyle bir fiyatta gerçekten çok çok iyi. Ee, benim en önemlisi, aman Allah'ım, ben buna bayıldım. Harika bir allık. Happy Glow Mood Boosting Blush. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mis gibi de bir kokusu var. Ay yani bunu zaten bayağı da bir kullandım.
Evet, Physicians Formula'nın e, allığı.
Ben bu e, Türkiye dönüşü hemen yapamadım videoları. Ya biraz zaman gecikti tabii ki.
Güzelliğine bakar mısınız? Ay Hayriyeciğim, hepsi için ayrı ayrı teşekkür ederim. Zaten telefonla da görüştük. Ama tekrar çok teşekkür ederim. O kadar mutlu oldum ki zaten şu bende her şeye değdi. Zaten hepiniz de biliyorsunuz ne kadar pembe sever birisi olduğumu. <laughs> Bir de şöyle paket. Aa, bittim yani, bittim. Bugün şöyle bir şal aldım kendime. Pembe. Hoş bunu eşim daha görmedi. Görse diyecek ki Azide bir sürü pembe şalım var. Ama hepsi aynı değil. Anlatamıyorsunuz bu erkek <laughs> milletine. Mesela şu vardı bende. Bu böyle çift renkli. Bu pembe. Ama bunlar böyle bir daha yumuşak. Ama bu tam kışlık. Bir de uzun. Dola da dola boynuna. Dola Allah dola yani. D M'deydik bugün kızımla beraber. Catrice'te Doll Eyes aldım. Doll Eyes. Hepiniz biliyorsunuz. Lancome'un Doll Eyes'ı var. Hypnose Doll Eyes. Ona yapmışlar. Ona ithafen yapmışlar <laughs> sanırım. Ama ve lakin. Ufak bir teknik hata da yapmışlar tabii. Nasıl? Çünkü bu plastik ve tam piramit değil. Hani piramit gibi biraz da ama kirpiklerdeki sonuç nasıl derseniz oh, sonuç inanılmaz güzel. Çok beğendim ama iki üç gün sonra bir sonraki videoda ne yap, ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama orada tekrar fikrimi sizlerle paylaşırım. Beğendim. Taş çatlası dört euro falan yani. Gelelim D M'den aldığım Garnier B B krem. Yağsız. Aslında burada diyor ki yağlı ve e, karma ciltler için ama bana gayet güzel yaradı bu. Ben sevdim. Güzel. Bir iki gün daha deneyeceğim. Eğer olmazsa, baktım ki yaramadıysa bu sefer eskisini deneyeceğim. Bakalım. Beğendim. Güzel. Ucunu falan da göstereyim size hatta. Şöyle incecik bir ucu var. Evet, bayağı bir açık rengi. Ama ben zaten bayağı bir açık tonluyum şu anda. Ve allık, biraz bronza falan derken zaten elimde yüzümden daha açık renk zaten. Koyusu, hatta şöyle söyleyeyim size. Bundan üç hafta önce Türkiye'ye gitmeden önce gidip test yeri almıştım. Bu Garnier'in B B koyu rengi. Bu da Nivea'nın B B'si. Bu da koyu renkti. Nivea'nın B B kremini beğenmedim çünkü renk skalası herkese uyacak gibi değil. Grimsi. Bir grilik var yani. Bu hatta Catrice'in Photo Finish Foundation'a çok benzettim ben bunu. Bu da çok koyu gelmişti zaten. O yüzden açık renk tercihim oldu tabii ki.
Ay gelelim. China Glaze. China Glaze. Şöyle göstereyim. Renkler gerçekten çok hoş. Ee, en çok sanırım şunu beğendim. İki katta harika netice zaten. Yani iki katta daha güzel oluyor bunlar. Ama fırçalarını falan da şeye benzettim. Flormar'a çok benzettim. Flormar'ın fırçasına benzettim. Hani kalınlığı ve inceliği falan. Güzel ojeler. Numaralarını söyleyeyim. bin yüz yirmi iki bu. bin yüz yirmi iki bu. bin yüz yirmi bir bu. Ve bin yüz yirmi beş. O da bu. Evet, rujla devam edeyim. Benefit'in Rush Hour isimli ruju. O kadar kadifemsi bir sürüşü var ki bunun. Bu kadar yumuşak, bu kadar güzel bir dokusu olduğunu hiç tahmin edemezdim. Nasıl sürüldüğünden anlarsınız zaten. Yapısı çok güzel. Gerçekten e, şey oldu. Yani yumuşacık ve dudağı nemlendiren bir özelliği var sanırım. Kokusu zaten çok çok güzel. Aa, bayıldım yani. Gerçekten çok beğendim. Benefit Rush Hour. Doğru okuyorsam artık siz bilenler zaten gülüyordur kesin de. <laughs> Lay lay lem, sırada ne var lay lay lem. Hmm, deodorant Balea. Ee, çok tatlı bir kokusu var. Böyle şeker. Ben şeyi seviyorum böyle. Ay. Hmm. Çok güzel. Ben söyleyecek fazla kelime yok. Şekersi bir koku. Tatlı. Çok tatlı hem de. Ama her zaman tatlı kullanılmaz tabii. İnsan çünkü ferah kokular da istiyor. Bu zaten önceden de kullandığım bir e, şeydi. Deodoranttı. O yüzden bunu da yine aldım ki ben hep yedeklerim. Yani banyolarda, yatak odasında her yerde bulunur. O yüzden bu da böyle. Bu arada tırnağımdaki ojeyi sorarsanız eğer Artdeco'dan önceden göstermiştim. Artdeco'nun bir ojesi. Diğer videolar Bourjois'dan.
Bu